Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sabah sabah kızımı yine okula gönderdim. Ee, benim prensesimi. Şöyle sabahları balkona çıkıp da şöyle çiçeklerimi seyretmek güzel oluyor. Hava bugün soğuk arkadaşlar Osmaniye'de. Ee, ve bayağı bir gece yağmur yağdı. Birkaç gündür yağışlı zaten. Hele dün çarşıya çıktım arkadaşlar. Çiçek kargom vardı. Ee, onları verdim. Ee, postanede biraz elektrik faturası, bankada işim vardı derken e, o yağmurun hepsi maalesef ki üzerimden geçti. Ama Allah'tan şemsiyem vardı. Ee, ve böyle geçti. Dün çarşıdaydım akşama kadar arkadaşlar. Dediğim gibi çiçek kargom vardı. Ve e, bugün de iyi ki evdeyim. Bugün biraz rüzgar var. Dün rüzgar yoktu. Evet, şöyle çiçeklerimizi bağladık ya. Bayağı bir işe yarıyor. İşe yarıyor mu yaramıyor mu hem onu kontrol edeyim dedim. Hem de onlarla beraber ben de balkondayım. Evet, bu sefer güzel bağladım. Tedbirli bağladım. Geçenkinde e, yani insan <laughs> ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş ya, sütten ağzı yanan diye bir laf var. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diye bizim büyüklerimizde bir laf var. Evet, e, dedim ki bugün rüzgarlı, e, yine böyle saksıları atabilir. Belki o, o ip, bir tane ip belki tedbir olmayabilir. E, bu arada rüzgar da başladı, yağmur da başladı. Yağmur başladığına göre rüzgar birazcık hafifler arkadaşlar. Çünkü yağmurun habercisidir rüzgarlar diye e, bir şey var, hadis var. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi böyle bağladık. Ve e, işe yarıyor mu yaramıyor mu diye de ben de kendimi balkona zaten her sabah yaptığım iş, erkenden kalkar çiçeklerimi bir kontrol ederim. E, bana e, huzur veriyor, e, vücudumu dinçlik sağlıyor arkadaşlar. Ruhumuz şenleniyor. E, oo, oo. <laughs> Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Rabbim sen afatından koru ya Rabbim. Rabbim sen afatından koru ya Rabbim. Evet, çok aşırı rüzgar esiyor. Şu kalonşo manginleri biraz tehlikede tabii. Onları ben alsam bari. Evet, bayağı rüzgar esiyor arkadaşlar. Yani bu kadar eseceğini zannetmedim ama inşallah bu rüzgar böyle sürmez. Çünkü çiçekleri mahveder. E, neye uğradığımı <laughs> şaşırdım şimdi. Evet. Şöyle çiçeklerimi dedim, şöyle çekeyim dedim. Ben prenseslerimi izlemek istedim. Şöyle yavaş yavaş da yağmur dingin yağarsa dedim, çiçeklerimi izleyeyim dedim ama rüzgarla beraber nasıl fırtına esti. Ay çok korktum. <laughs> Rabbim korusun ya. Rabbim afatından korusun. Çok zor, çok tehlikeli böyle zamanlar. Hele de bu bahar aylarında arkadaşlar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye büyüklerimiz boşa dememişler.
Oh, vallahi üşüdüm, ne yalan söyleyeyim. Osmaniye'de ilk defa üşüdüğümü hissettim. Evet. İnşallah çiçeklerimizi, yani saksılarımızı şey yaptık ama çiçeklerimizi kırdırmayız inşallah. Güzel bağladım bu sefer ama gördüğünüz gibi bayağı bir esti. İşe yaradı. Şöyle şöyle bağladım saksıları. Bayağı da rüzgar esti. Fırtınalar, rüzgarlar dediği gibi. Şurada kalonşo manginim var. Saksısı bayağı bir tehlikede. Öbür tarafa eğiliyor gibi olmuş. Onu ben aslında onu da bağlasam iyi olur ama çiçekleri çok yüksek olduğundan onun çiçeklerini kırdırabilir. Onları ben şimdilik aşağıya indirmem gerekiyor. Rüzgar gidene kadar. Onları aşağıya alayım. Deneme yaptık arkadaşlar. <laughs> Yani dedim ki iple bağladım. İşe yarayacak mı yaramayacak mı diye şöyle ben bir de kontrol edeyim çiçeklerimi dedim. Vallahi üşüdüm. Hem yağmurda çilendim. Evet, şurada gördünüz mü arkadaşlar? Şu kadarcık haline bakmıyor ve tomurcuklamış benim. Şurada testere dişli. Aslan testere dişli aslan pençesi nereden geliyor aklıma? Öyle de bir bitki var ya arkadaşlar. Testere dişli aloe vera. Çok güzel çiçekler açıyor. Ben hemen şöyle videomu ara vereyim. Ben şu çiçeklerimi şuradan alayım hemen. Evet, şöyle aldım. Balkonum her ne kadar çamur olsa da bu yağmurlu havada birkaç gündür yağmur yağıyor arkadaşlar. Artık dedim yağmurlu hava geçsin, sabah yıkayacaktım. Aslında kendimi zor tutuyorum yıkamamak için. Yine batacak çünkü yağmur yağıyor. Evet, aldım kalonşo manginilerimi şöyle. Evet, zaten rüzgarda birkaç dalı kırıldı arkadaşlar. Bu daha yoğundu aslında. Şöyle göstereyim. Prensesim. Benim tatlı kızlarım bunlar. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel like'lar gelirse bizim videolarımız o kadar size daha çok gelir ve kanalımız da ilerler arkadaşlar. Ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet, beni ilk defa izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Zil butonunu da açın. Ve like'larımızı da unutmuyoruz arkadaşlar. Zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolar önce siz haberdar olursunuz. Ve bildirim gelir size arkadaşlar. Bu güzellikleri de bol bol izleme fırsatınız olur. Evet, en güzel terapi çiçek terapisi dedik. Gerçekten de en güzel terapi çiçek terapisi. Ve şöyle bu güzellikleri emek edip sonra da emeğinizin karşılığını alırsanız çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada hem de hem e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen hemen çok videomda paylaşıyorum ama ben e, çok da soru alıyorum bu konuda. O yüzden her videomda hemen hemen değinmek istiyorum. Böyle güzel Böyle güzel, böyle şeker çiçekleriniz olsun isterseniz mutfak artıklarından çiçek besinleri yapın arkadaşlar. Meyve kabuklarını ıslatın sıcak suyla, ister soğuk suyla ıslatırsanız e, birkaç gün beklemeniz gerekiyor. Ama sıcak suyla ıslatırsanız akşamdan ıslatın, sabaha kadar o soğur ya da sabah ıslatın akşama kadar soğur. O meyve kabuklarını çiçeklerinize ara ara verebilirsiniz. Her sulamada değil arkadaşlar. on beş günde bir ya da ben ayda bir ya da on beş günde bir aklıma ne zaman gelirse öyle yapıyorum. Ve pirinç suyu. O pilav yaptığınız o bembeyaz pirinç suyu var ya arkadaşlar, yıkıyoruz pirinç suyunu. Onu da verebiliriz ya da bir pirinci kavurup tavada güzelce un haline getirip pirinç suyu da yapabilirsiniz sıcak suyla ve öyle de verebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu prenseslerim böyle, ben meyve kabuklarını ıslatıp yapıyorum genelde, çünkü ısraf etmek istemiyorum sebze ve meyve kabukları. Çünkü iç kısmına kadar yenilebilirse dış kabuklarını da atıyoruz ya, çöp diye hiçbir şey yok aslında. Ee, biz böyle değerlendirelim ve güzel güzel de böyle çiçeklerimiz bize gülümsesin arkadaşlar. Şöyle daha yakından alayım. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Böyle top top çiçekler açar size arkadaşlar. Top top çiçekler açar. Böyle yanında da hemen yıldız kalanşo. Evet, bugün çok soğuk. Şöyle hemen videomu var ya on dakikaya e, çevirdikten <laughs> sonra ben hemen içeriye gideceğim arkadaşlar. on dakika yeterli. Kusura bakmayın, fazla da uzatamayacağım. Zaten e, fazla da uzun olsun istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Gerçi bu güzellikleri izlemek kimi sıkar ki arkadaşlar? Çiçek sevgisi varsa içimizde mutlaka hoşumuza gidecektir. Evet. Böyle tür çiçeklerin arkadaşlar teker teker bakım videolarını anlatacağım ben. İnşallah böyle şimdilik toplu halde gösteriyorum. Bakım videoları paylaşmadım ama bakım videolarında böyle tek tek paylaşacağım bu güzellikleri. Evet, rahmet yağıyor. Kışın fazla yağmur almasak da böyle Mart, Nisan iyi ki de var. Hatta bir kaba arkadaşlar, ben onu da yapacağım. Şöyle balkonuma bir e, su kabı koyacağım. Genişçe bir leğen koyacağım. İçerisine de bir taş koyun, rüzgardan uçup gitmesin. E, yağmur suyu biriktirip ev içerisinde, hadi balkonlarımızda böyle yağmurdan faydalanıyor çiçeklerimiz de. Balkon ev çiçeklerimize arkadaşlar, evin içerisindeki ev ortamındaki çiçeklerimize yağmur suyu verebiliriz. Yağmur suyunda o kadar şifalar var ki, o kadar vitaminler var ki, vitamin ve mineraller. Rabbim e, doğal Yarattığı Rabbimin hiçbir şeyde hiçbir zararı yok arkadaşlar. Çok da şifalı, Rabbimin yarattığına binlerce şükürler olsun. Çok da besleyici bir çiçeklerinize çiçek besini yerine bile verebilirsiniz yağmur suyunu. Gördüğünüz gibi benim balkonumda yaz kış, benim balkonumda çiçeklerim. Siz de bu kadar güzel çiçek elde etmek istiyorsanız dediklerimi yapın arkadaşlar. Benim videolarımda genelde hep böyle e, ufak da olsa bilgiler vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Orman toprağına dikili, orman toprağı ve çok az bahçe toprağına dikilmiş çiçeklerim benim bunlar. Ve e, dediğim gibi meyve kabuklarından, sebze kabuklarından doğal çiçek besinleri yapıyorum arkadaşlar. Bu arada çok üşüdüm. Siz Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle hemen göstereyim. Hoşça kalın arkadaşlar.